Beni dokunma ama beni çek güzelce ne. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi bebelerimizi dün Korkuteli'nden getirdik. Dursun, bir şey yapmasın varsa korkma. <laughs> Korkuteli'nden getirdik. Şimdi kontillerini vereceğiz. İç parazitlerini. Şu anda bir aylık yavrular. Kontillerini vereceğiz. Allah nasip ederse içinde parazit varsa onları atacaklar. Yarın da güzelce aşıya götüreceğiz. Güzel bir aşı yaptıracağız. İlk aşılarına başlayacağız. A kalite, soy ağaçları secereli, kaliteli yavrular arkadaşlar. Döberman yavrusu ve Rottweiler yavrusu. Şimdi biz bunların kontillerini vereceğiz. İç parazitlerini yapacağız. Gel bakalım. Gel gel gel. Bu neymiş? Bu erkek. Bunun bir iç parazitini yapalım şuradan. Gel bakalım. Dur. Gel bakalım gel. Gel gel gel. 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 Ha. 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 Yutabildiği kadar güzel yine. Yutabildiği kadar kar. Ha. Dur, ayağımın altında kalacaktı. Ha. Yutabildiği kadar kar. 5 cc gram. Onu şimdi verdik erkek yavruya. Ah. Şimdi sıra dişisinde. Dişiye gel bakalım. Dişi burada. Dişi burada, evet. Şimdi de ha, evet. Yavaş yavaş yuttura yuttura. Ah. Yuta yuta. Yut bakalım. <laughs> Ha. İç parazitlerini güzelce vereceğiz. A kaliteli bomba gibi yavrular. Önemli olan sağlam üreticiden yavru almak. Yavru aldığınızda size anne sütüyle beraber içinde parazitli gelir yavru. Anne sütüyle beraber. Ve bir aylıkken, 25 günlükken kontilleri verilmesi lazım. Hah. Kontillerini verdikten sonra paşalar yutuyor. Bırak bırak onu, bırak. Korkma. <laughs> Serdar.
Yok.
Serdar arkadaş, video çeken arkadaş da korkuyor zaten. Aslında köy çocuğu da köpeği iteleyip duruyor. İteleme, iteleme. Ona bir şey yapma. O oynuyor seninle. Bırak. Bırak o seninle. Geliyor oynuyor. Önemli olan sağlam üreticiden yavru almak. Aldığın kişiyi bilmen lazım. Buna bakalım bu hangisiymiş? Bu kız. Bu kız. Buna bir verelim. Şu kıza verelim. Öbür kız alalım ondan sonra. Dur. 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 Ha.
Ah, ah. Tamam. Yuttu kar. <laughs> Bu da gitti. Şimdi öbür dişiye bakalım. Gel buraya, gel gel gel. Evet. İkinci dişimizi alıyoruz. <laughs> İkinci dişi. Dur bakayım bir. Şurada beklesin bu. İkinci dişi. Orada bekle. Oradan kaybolma. Karışma bunlarla.
Abi git.
Dur. Pişt. Gel. Gel buraya gel.
Hadi.
Dur.
Yürü.
Dur. Dur. Stres yapma ya. Beni de strese sokuyor.
Yok.
Ne yapıyor? Bir şey yapmıyor. Oynuyor. Dur. Dur. Dur kızım dur.
Yumurtayı düşürecek.
Yumurta düşecek. Sana senle şey yapmaktan her şey gidiyor.
Sen bana bakmasın.
Sen dur, stres yapma bana. Evet. Şimdi ikinci yavrumuz dişiye de. Dişiye de güzelce ne? Gel bakalım gel. Ah, ah. Evet. Evet. Yavaş yavaş. Gel, gel buraya gel. Gel. Gelin bakalım. Heh. Gel bakalım. Ah. Ah, yut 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 kızım. Oh. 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 Afiyet olsun. Ha. Tamam. İkinci dişimiz de tamam. Şimdi erkeğimiz. Erkeğimize verelim. Bebeklere kuru mama. Ve arkadaşlar bakın. Özellikle 6-7 aylık olana kadar bu bebek maması, kuru mama, kuzu etli ve pirinçli bebek mamasından başka hiçbir şey vermeyin. Kalsiyum olarak yoğurt, güzel yağlı yoğurt. İçine 2 tane de yumurta kırıp protein olarak verebilirsiniz. Kalsiyum ve protein olarak. Şimdi birazdan vereceğim ben. Şimdi bu erkek yavru. Şunu bir alalım. Gel bakalım erkek yavru. Heh. Hı, ne oldu? Hı, hı, hı. Oh, yut bakalım. Yut. Yut. Oh. Güzelce yani iç parazitini yapacağız. İçinde çünkü anne sütüyle bakteri vardır bunların içinde, bunların midesinde. Kurtlanma vardır. Kurtları yarın dökeceğiz. Yarın bir detaylı video çekeceğim. Gene göstereceğim. Dur. Dur, dur, dur. Hah. Ah. Ah. Git bakalım. Oh. Tamam. Bu ikinci erkek. Erkeğimiz de tamam. Şimdi öbür ikinci erkeğe çıkacağız değil mi?
Erkek bitti herhalde ya.
Ha? Yok, bir erkek daha var işte. Dur. Buna verdik.
Buna verdin.
Buna da verdik. Dişi.
Son bir tane kalması lazım.
Erkeğe verdik. Dişiye vereceğiz. Gel bakalım. Buna vermişiz. Buna vermedik. Güzelce ne? Hı. Dişi. Hı. Tamam. Gel bakalım kızım. Evet. Şimdi bunu. Hı. Evet. Ve yuttu güzelce ne? Kontil verin. Arkadaşlar. Hap vermeyin. Hap bende var bak, hap. Hapı da var. Ama hap vermiyorum. Çünkü hap 1 aylık bebeğe, 2 aylık bebeğe yok yarım ver falan diyorlar bilmem ne. Vermeyin. Sağlıklı olmaz. Rahatsız edebilir. Gel. Gelin buraya. Şimdi yumurtayı kırıyoruz. Yumurtayı. Yumurtayı kabuğuyla da atabilirsiniz. Güzelce ne? O Allah. Bak. Yumurtayı. Neyse. Oraya su tutarız. Güzelce ne? Şimdi arkadaşlar güzel. Bunu yumurtayla beraber yoğurdu, kalsiyum ve protein güzelce yavrulara vereceğiz. Oh. Güzelce ne? Yavrulara verdiğimizde atalım. Şimdi yavrulara vereceğiz. Şapur şapur bunu içecekler. Gel. Gel buraya.
Aç bir. Bir dur. Bir dur ya.
Ya bırak bırak onu. O oynuyor. Gel. Gel buraya. Gel. Serdar bir ben senin böyle korkak olduğunu bileydim.
Ya korkak.
Korkmazdım yani, bebeklerden korkuyorum.
Yok yok, korkaklıkla alakası yok.
Gel. Gel buraya gel.
Isıracak diye ondan korkuyorum ben.
Gel, ha?
Şeyden değil.
Gelin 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 bak. Bak şimdi. Bak. Gel. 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 Gelin bakalım. Şimdi güzelce ne? Ha. Onlara proteinlerini, yoğurtlarını veriyoruz arkadaşlar. Hadi. Ha. Yoğurt ve yumurta karıştırıp veriyorsun. Hem kalsiyum hem protein. Ama dediğim gibi katiyen bebek kuru mamasından hariç katiyen hiçbir şey vermeyin. Çünkü bağırsakları çok hassastır. Bebeklerin hastalık yapar, kurtlanma yapar.
Onun için dikkat, sağlam üreticiden yavru alın. Ve size parazitli gelir. Parazitli geldikten sonra da zaten ilk aşıyı vurdurursunuz. Bir de aşısız satarlar size. İlk aşıyı vurdurduğunuz zaman otomatikmen çok ağırdır. Gübbeden hastalığını dışa vurur. Ateşlenme olur. Durgunlaşır yavru. Durgunlaştıktan sonra da böyle bir küser, kenara falan çekilir. Kardeşleriyle oynamaz, etmez, durgunlaşır. Ve o anda hastalığı kapmıştır demektir. Anlarsınız zaten. Ama biz tedbirini alıyoruz. Devamlı ona göre mamasını veriyoruz. Altyapı sağlam. Önemli olan altyapıyı sağlam yapabilmek. Ve 5-6 ay bu mama haricinde bir şey vermiyorsunuz. Lor peynir verebilirsiniz. Yoğurt verebilirsiniz. Yumurta haşlanmış çiğ verebilirsiniz. Fark etmez bunlar. Ama diğer şeyler katiyen ettir, kemiktir, bir şey vermeyin. Bebek yetiştirenlere de gelsin buradan. Güzel kaliteli soy ağaçları, secereli yavrularımız. Bomba gibi A kalite. Şimdi krallarla biz dans etmeyi bıraktık. Biz de krallarla dans etme bitti. Şimdi Azrail'in götüne parmak atıyoruz. Azrail'in püf noktalarını arıyoruz ve krallarla eşliyoruz yavruları. Krallarla eşleyeceksin ki bomba gibi efsane yavrular alacaksın. Adam 2-3 bin liraya secereli yavru da satıyor. Ama yarışmalarda birinciliği yok, bir şey yok. Çakal mı? Ha, rot mu? He, rot kardeş. Al. Verdi. Yok. Krallarla şampiyon olacak. Irk soyları şampiyon olacak. Bunların Döbermanların babaları şampiyon. Bunların dedeleri, rotların dedesi şampiyon. Türkiye şampiyonu. Anneleri seceresiz benim üretimi. Anneleri. Annelerinin annesi gene secereli. A secereli. Güzel safkan bir kızımız. Gene kalite yavrular. Ben zaten soyunu sopunu bilmediğim köpeğe ben eşlemem. Beni tanıyanlar bilenler bilir. Hayatta işim olmaz kırmayla, üretim olmaz. Kırma köpek sokaklarda çok çünkü. Bunun bedelini ödeyecek, ağır bir bedeli var. Öyle çapulcu fiyatlara da köpek yok. Hakkını verebilecek alacak ve değerini verecek bakacak. Hakkını veremiyorsa almayacak zaten, bakamayacak. Bir paket mama olmuş 500 milyon. Bir paket mama. En ideal, en ucuz mama. Normal kalitede 500 milyon. 700, 800, 900 bu çıkıyor.
Bir aşı olmuş 125 lira. Bir aşı. Yani kalite herkes üretmez, herkes aşılı vermez. Ama biz size tavsiyem aşılı hayvan alın. Karneli hayvan alın. Karnesiz ve aşısız hayvan almayın arkadaşlar. Cümleten herkese hayırlı günler bu arada. Ben Fatih Karaağaç. Bir de Facebook'tan, Instagram'dan, bilmem şeyden, özelden yazmayın arkadaşlar. Özelden yazışmayı ben sevmiyorum. Liseli aşıklar gibi çak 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 çak. Yok. Bana arasın. Arasın. Değer veren adam arar. Almak isteyen adam arar. Eğer zaten yazıyorsa bu adam zaten çapulcudur ya. Zaten alacak gücü yok. Çapulcu ise meseleden bana yazı yazıyor. Ne yazıyorsun arkadaş bana ya? Liseli aşıklar gibi çat çat çat. Anne ney, baba ney, dede ney, soy ney? Abi şunu gönder, abi bunu gönder. Yok kardeş, ara beni. Konuşalım. Bir selamlaşalım. Bir dertleşelim. Necisin, neredensin? Bir tanışalım. Ona göre bir bakalım yavruya gücün yetiyor mu, yetmiyor mu? Ondan sonra benden soy ağacını iste resimlerine. Anladın mı? Onun için bana yazmayın. Beni değer veren kişi arasın. Gücü yetiyorsa, aramaya gücü yetiyorsa bakabilecek biridir. Yani gerçek niyetli biridir. Ama yazıyorsa zaten yani aramaya gücü yoksa bakacak gücü de olmaz zaten. Aha bitirdi arkadaşlar. Buyurun. Yoğurdu, yumurtalı, güzel bebelerimiz bitirdiler maşallah. Şimdi bağırsakları güzel çalışacak. Güzel içindeki parazitleri atacaklar. Yarın veya akşamüstü de bakacağım ben, video çekeceğim gene detaylı. Güzel. Bebelerimizi bırakıyoruz şu anda. Cümleten herkese hayırlı günler. Yarın da aşılarını vurduracağız. Aşılı bir şekilde, sağlam bir şekilde teslim edeceğiz. Serdar, ben kapatayım kardeşim. Cümleten herkese hayırlı günler. Ben kapatayım. Tamam, eline sağlık kardeşim. Yavrulara şöyle bir daha baksan. Anam, anam, anam. Aslan yavrular bunlar. Aslan yavrum bunlar. He, he, he. Oh. Bunlar şimdi iç parazitleri yapıldı. Oh. Kirlendin mi sen? Kirlendin paşam. Heh. Bunlar rotlarımız.
Hadi kapat da gel.
Gidelim hadi. Ondan sonra paşalarımız tamam. Arkadaşlar, A kalite yavru isteyen 0532 440 1078'den bana ulaşabilirler. Cümleten herkese hayırlı günler bu arada.